Selahattin, görüşürüz. Dikkat et kendine, hakkını helal et. Reyyan güle güle. Reyyan sessiz kızımız bizim. Görüşürüz Selahattin. Hadi güle güle.
Çok canım kaynıyor. Çok canım kaynıyor. Yine gel, tamam mı? Tamam, seviyorum seni, anlaştık.
Elveda. Görüşürüz.
Yolun açık olsun.
Allah razı olsun. Aleykümselam. 16 Kasım 11.57. Gidiyoruz. Elveda Türkoğlu. An itibariyle Yozgat yolculuğumuz başladı. Saat 12.30. 16 Kasım 2024. İyi yolculuklar. Dedene ne almış göster bakalım, neler alınmış.
Ay görsen ki sakız.
Ay.
O da benim.
Sen niye bu kadar masrafa sokuyorsun insanları?
Sen ne istiyorsun Kübra? Şunu mu istiyorsun Bilge? Hangisi?
Ben bunu istiyorum ben. Evet. O zaman ben kornete keşke bir yemeydim.
Kübra sen ne istiyorsun?
Buralar günlük güneşlik. Yozgat'ta havalar nasıl acaba?
8 derece.
8, 10 derece oynuyor. 18 derece Maraş. Evet, artık Maraş'tan çıktık. Göksun'u da çıkıyor. Göksun'a doğru ilerliyoruz. Alparslan Türkeş mesire alanıymış bura. Göksun. Göksun'u geçiyoruz. Şöyle güzellik var burada bir tane. Çok... Araba sürerken çok sevdiğim bir şey var. Yağmur yağması. Yağmur başladı. 12 dereceye düştü hava. Hayırdır inşallah. Bir kaza mı var? Polis mi çeviriyor?
Sanki kaza var.
Araba var yolun ortasında. Araba var yolun ortasında. Evet. Araç kaymış, bariyere vurmuş. Allah'ım korusun. Kızlar, nasılsınız? He, var mı sıkıntı? Her şey yolunda mı? Kaldı.
Yalnızca medeniyete uyum sağlayan değil, etkin olarak medeniyet kurucusu, geliştiricisi, bilge nesilleri hedefler. Eğitim sisteminin her
Haydi bakalım.
Hani güya.
Mola. Of, şöyle.
Ay
Geliyorsunuz mu? He?
Ben yumurtamı.
Sen yumurtanı almayacaksın daha. Bekleyeceksin. Dedesi sürpriz yumurta almış. Yumurtamı istiyorum. Tamam, bakayım.
Allah, arabanın arkasından söyleyeyim. Bizimkiler acıkmış. Simit, çörek, poğaça. Ay, ay, yolculuklar, yolculuklar, yolculuklar. Bitmiyor yollar. Şöyle koyayım da. Gelince alırız. Şu çantayı alabilir misiniz?
Onu arkaya. Kübra ortaya koy mecburen şu ortaya.
Evet.
Ortaya.
Kimler neyle yiyor benim için fark etmez.
Ortaya.
Benim için yemek olsun.
Ben patates olursa daha mutlu olurum.
O zaman
Ben
Adil bir eğitim sürecidir farkındadır.
herkes pasta börek yiyor, o da sürpriz yumurta yiyor.
Öğretim programları 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun 2.
Sana niye diyeyim güzel kızım ya.
maddesinde ifade edilen Türk bulan temel düzey beceri ve yetenekleri kazanmış,
Yalnız buna kıymalı çok yakışır.
Aynen.
bilgi ve yetenekleri doğrultusunda bir mesleğe, yüksek
Ben korkunca kıymalı zannetmiştim.
3 patates 2 peynirli mi demiştin?
öğretime, hayata hazır insanlar olmalarını sağlamak
Hı hı.
2.
değil, bütün disiplinlerde
Zaten.
Ne yapıyorlar yemek acaba?
ya da derslerde öğrencilere kazandırılabilecek niteliktedir.
Bilmiyorum ki dedeyle yapıyorlar herhalde. Babam gelmiş köyde.
Bu sebepten farklı derslere ait öğretim programıdır.
Çok güzel duruyor ya şimdi çaysı.
Bir hareketin gerçekleşmesi sinir sisteminin, kasların ve beynin iletişim halinde olup
Çok güzel gerçekten. Kaldı 2 saat 173 kilometre.
Çok şükür.
birlikte çalışmalarını gerektirir. Bir başka ifadeyle bir fiziksel beceri, zihinsel, sosyal, duygusal ve eğilim boyutlarını da içeren bütüncül bir akış
Afiyet olsun. İyi yolculuklar dileriz.
Çayımız çabuk bitti.
içerisinde. Eğitim programlarında kendini tanıma, öz farkındalık, kendini düzenleme, öz düzenleme ve
Sıkılmaya başladım.
Gözüm bu geldi ya.
kendini uyarlama, öz yansıtma olarak ifade etmektedir.
Yetmez mi enerjimiz?
Çerçevede saygı, sorumluluk ve adalet çatı değerler
Kaldı mı 144 kilometre?
İnşallah.
olarak yer almaktadır. Kişisel hayat açısından önemli
Gümbam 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 eve girmeci. Evelerin ilacıdır. Ahey ne yapıyorsun ahey?
465.
Su nasıl öyle geliyor o zaman?
Bu elektrik. Ya iyi de.
550 lira nasıl geliyor su?
Su 550 mi gelmiş bir ayda?
550 gelmiş, nasıl oluyor?
Ne harcamış?
17.43. Yorulduk. 47 dakika var. Yok, 47 kilometre var.
Gösterecek Allah bunu. Allah bunu zaten biliyor da bizi bize gösteriyor. Nasıl bize gösterecek Allah bunu? Gönül verdiğimiz bir yakınımızla fikriyatımız zıt düşecek. Kim gibi? Efendim.
Evet, hadi bakalım.
Geldik.
Eve geldik çocuklar. O Bilge'yi kim kaldıracak şimdi?
Oo, buz gibi. Bir saniye hava soğuk.
Oh. Geldik. Çok şükür geldik. Acaba ne geldi? Abdurrahman BOZDOĞAN. Çapınoğlu. Evet. Nerede? Hayır, şey yok. Gönderici adresi de yok.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Memleketten kargo gelmiş gibi şu an. <laughs> Ay. Hayır, bu kadar mandalinayı kim yiyecek acaba?
Nereye koyacağımızı bilemedim.
O ne? O ne?
Mandalinalara bak.
Sırada bir sürü mandalina.
Mandalina bir sürü. İstediğin kadar ye. Bunun suyunu sıkalım bence. <laughs> Ya da
Ne yani? Bana video çıkmayacak mıydı?
ne?
Ne yani? Bana video çıkmayacak mıydı?
Ki bunu kim göndermiş?
Yo, hepsi mandalina bence.
Evet evet, hepsi mandalina zaten. Baksana dibine kadar mandalina. Bu ezilmeden bir şey olmadan nasıl gelmiş? Tertemiz de gelmiş.
Kim gönderdi?
He?
Kim gönderdi?
Sence kim gönderir bize kargo? Bak düşünmeye bak.
Buldum. Beni seveceğim biri de.
Kim?
Tabii ki de Beyza.
Beyza. <laughs> Beyza değil.
Ya oraya oturma.
Kim?
Başka biri.
Melek abla.
Başka Melek ablan göndermiş. Ubeyde Ağaca var ya, Ubeyde Ağaca.
Aa,
He?
ben de onları tanıyacağım kızım.
Sen Ubeyde Ağaca'yı biliyor musun sen Ubeyde Ağaca'yı?
Evet, hatırlıyorum bir kere.
He? Hatırlıyor musun bir kere?
Bir kere onlar bana patı almıştı da.
Sana pas...
Ablama da şöyle bir yerden aldı.
Bak.
Bu da açıyordu.
Şöyle bir
Açar.
Dur öyle değil.
Bir koli mandalina.
Sonsuz mandalinamız var artık.
baba.
Baba senin şapkana ne olmuş öyle?
Kirlenmiş şapkası.
Kirli şapka.
Kedi çıktı.
Nasıl oldu ki?
İki tane böyle. Abla sen de bunu ye.